Evet İrfan Bey, ilçemize yeni bir stat kazandırılıyor Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından. Siz de İlkay Gündoğan'ın babası olarak, menajeri olarak İlkay adına bu ilçeye yardım yapacaksınız. Bunlarla ilgili bize kısa açıklamalar yapar mısınız?
Şimdi bu projenin daha önceden düşünüldüğü gibi 2-3 yıldır sürüyor bunun müsaadesi alınması, ormandan işte arazinin alınması. Biz elimizden geldiği kadar bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız Dursunbey Spor Kulübü'ne.
İlkay Bey nasıl düşünüyor yani Dursunbey'le ilgili, statla ilgili görüşleri bize paylaşır mısınız?
İlkay zaten Dursunbey'den veya Balıkesir'den, Türkiye'den hiçbir zaman kopmadı. Alman milli takımında da oynamış olsa bile o Dursunbey'den hiçbir zaman kopmadı. Geldiği yeri de unutmadı. Onun için elinden geleni İlkay da buraya yardımcı olacak.
Stadın açılışında İlkay'ı da burada görebilecek miyiz?
İnşallah tarihler eğer maçla çakışmazsa oynadığı takımda tarih olarak uygun olursa termin olarak, randevu olarak tabii ki gelecek.
Peki, teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, siz de büyük gayretler gösterdiniz bu stadın yapımı ile ilgili. Sizden de kısa görüş alabilir miyiz?
Şimdi biliyorsunuz İrfan Bey'in de açıkladığı gibi bu 3 yıldır olan bir süreç. Artık Allah'a şükürler olsun sürecin sonuna gelmiş durumdayız. Stadın ismini daha önce de belirttiğimiz gibi İlkay Gündoğan Stadı olarak vereceğiz inşallah. İlkay Bey'i açılışa mutlaka mutlaka getirmeyi düşünüyoruz. Ona göre program yapacağız. Onun müsait olduğu gün açılış yapmamız olacak inşallah. O zaman tabii açılışta değişik takımlar çağıracağız. Görkemli bir açılış. Ona yakışır bir açılış yapacağız inşallah. Onun da gelmesini istiyoruz.